Aşı planlaması ile ilgili yani bilime güveniyorum. Aşının geleceğini duyduğum anda zaten direkt randevu sistemimi aldım ve bugün ben klinik sorumlu hemşiresiyim. Bilime güvendiğimi çalışma arkadaşlarıma da göstermek için ilk aşıyı ben oluyorum açıkçası. Covid-19 geçirmedim. Pozitif hiç olmadım. 10 aydır pandemi içerisindeyim. Servisimde hala pandemi hastaları var. Ama hani kendimi korumam gerekiyor. Maske, mesafe ve hijyen haricinde toplum bağışıklığı da önemli olduğu için sağlık çalışanı olarak önce olmayı. Çalışanların aşı olması önemli. Ondan sonra da yani 65 yaş üzeri kronik rahatsızlığı olan hastalarımızın aşı olması önemli bizim için. Ailemde de yaşlılar var. Akrabalarımda, annemde, babamda kronik hastalığı olanlar var. Ben aşı olduktan sonra öncelik olarak onlara randevu alacağım. Önce sağlık çalışanlarımız aşılansın, ondan sonra kronik hastalarımız. Zaten Sağlık Bakanlığı olarak bunu güzel bir şekilde yöneteceklerini düşünüyorum. İlk biz bir aşı olacağız, ondan sonra da halkımız olacak.